CHP lideri Özel'le ilgili bir haber yer alıyor. ÖZĞÜR ÖZEL biliyorsunuz İmamoğlu operasyonundan sonra çok şey düşünmüş ki 23 Nisan resepsiyonuna katılmayacak kendisi efendim, gazetenin haberi. Bir aktaralım. Partiler üstü bir uyanış, iktidarı değiştirme kararlılığını gördüm şeklinde açıklama var. CHP lideri Özel Yozgat'ı Yozgatlı Saygı Öztürk'e anlattı. ÖZĞÜR ÖZEL CHP'nin Yozgat'taki tarihi mitinginde iktidara karşı biriken isyanın açığa çıktığını belirtti. Partiler üstü bir uyanış var, iktidarı değiştirmeye karar vermişler dedi. İl mitinglerinden Konya'da yapabileceklerini söyledi. Sebebini işin parti meselesi olmadığını göstereceğiz. Ülkede tek adama itiraz var diye açıklamada bulundu. Mitingdeki turpunan şalgamınan devlet idare edilmez sözü içinde en iyi iletişimciler böyle organik slogan bulamazdı yorumunu yaptı.
Tabii işte biz de seyrediyoruz gelişmeleri televizyondan ve diğer kaynaklardan.
Evet.
Ben tüm siyasilere az, yani bir siyasi deneyim olduğu için Atatürk'ün dediği köylü milletin efendisidir cümlesinde ve köylüyle bu toplumda iyi geçinenler her zaman kazanmıştır.
Evet.
İl olarak demiyorum. Yani daha önceki programlarımızda da söyledik. Ecevit döneminde köy kent projeleri vardı. Belki hatırlar mısınız işte kırsal alanın gelişimine yönelik ama yine biz söylemiştik, açıklamıştık. 1980'den sonra Türkiye başta olmak üzere kırsal alandan şehre göç çok olacak. Şehir nüfusu %75'e ulaşacak ve ulaştı.
Evet.
Eğer biz bu köylüyü, çiftçiyi desteklemezsek, yani her iktidar için söylüyorum, bunun altından kalkamayız. Buradaki ben doğru olan şey, hepimizin gördüğü gibi çiftçinin üretim maliyetleri çok arttı. Daha geçen gün Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz Bey'i dinledim. Sanki bizim konuşmamızı der gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatını, genel bütçedeki %2 payının verilmesini, köylüye ve çiftçiye destek verilmesi talimatı verdiğini söylüyor.
Evet.
Ben burada özellikle şunu tüm iktidarların görmesi lazım. Esnaf niye bağırır?
Evet.
Çiftçi niye bağırır? İşçi niye bağırır? Değil mi yani? Haklarını arıyorlar ama bunları söylüyorum ben tabii, iktidarların en büyük başarısı kalifiye elemanları getirmek zorundaydı.
Evet.
Siz iyi bürokratınızı getirmezseniz, bilgili bürokratınızı getiremezseniz çok sıkıntı yaşarsınız. Aslında çözümü kolay bir olay. Mesela oturuyorum, diyor ki ya Erol Bey diyor, Mazotu biz bu kadar alıyoruz diyor.
Evet.
Yatın KDV'si, mazotun KDV'si. Yani bunlar halk tarafından tüm iktidarların bilinmesi lazım. Bence çiftçinin çok iyi gözetilmesi lazım. Gerçekten ülkenin ithalata dayalı bu tarıma yönelmesi yanlış. Kendi ülkeydik. Üretime yönelen eski Türkiye'nin çiftçisini, tarımını canlandırmamız lazım. Bence iktidarın bu sese kulak vermesinde büyük fayda var.